Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan altılı masaya mesaj gönderdi.
Devlet Bahçeli, Türkiye Mahmur kampını dağıtmalıdır dedi.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener kanaat önderleriyle bir araya geldi.
Amerikan Başkanı Joe Biden, Çin Tayvan'a saldırırsa ülkesinin Tayvan'ı koruyacağını söyledi.
Ana Muhalefet Partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, kendisiyle adaylık meselesini konuşacağız.
Almanya Başbakanı Scholz ilk resmi ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştirdi.
Dün altılı masa tekrar toplandı.
Lider nasıl olmalıdır?
Koruyucu olmalıdır. Objektif olmalıdır.
Özgün olmalıdır.
Güçlü olmalıdır.
Sabırlı olmalı bence.
Kendinden önce halkını düşünmelidir.
Dünyada kendini kanıtlamış olması lazım.
Önce lider olma vasfına sahip olmalı.
Toplumu birleştirici olmalıdır. Ayrıştırıcı değil.
Bir ailenin lideri nasıl oluyorsa Türkiye Cumhuriyeti lideri de aynı olmalı.